Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Biliyorsunuz render bilgisayarları konusunda kanalımızda videolara çokça yer veriyoruz. Yıllık üç veya dört tane sistem önerisi verdiğimiz kısımlarda sizin doğru seçim yapmanızı sağlamak için arkadaşlar önemli sistem bilgileri verdik. Hala da vermeye devam ediyoruz. Bir önceki sistemimiz şu ekrana görmüş olduğunuz iki bin yirmi üç D D R beşli render bilgisayarı sistemi arkadaşlar. Şu anki vereceğimiz sistem ise fiyat performans oranında yirmi altı yirmi yedi bin liralık bir sistem önerisi. Gerçekten render için çok önemli bir yapıya sahip arkadaşlar. Ee, ASRock firmasının B altı yüz elli Pro anakartını seçtiğimizde fiyat biraz daha artıyor. Aslında arada bin iki yüz T L'lik bir fiyat farkı var arkadaşlar. Çünkü M-, o ayarda M S I ve Asus seçtiğimizde ASRock firması, ASRock B altı yüz elli firmasının çıkarmış olduğu anakart gerçekten soğutma konusunda üstün performans sergiliyor arkadaşlar. O yüzden bu anakartın seçilmesi yerinde olacaktır. Bu anakartla ilgili test aşamalarında arkadaşlar şöyle bir teste baktığımızda bakın ASRock modelinin B altı yüz elli Pro versiyonu elli sekiz derecede gerçekten güzel bir soğutmayla render kısmında bizleri karşılıyor. Tabi burada şöyle bir durum söz konusu. A M D Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz elli X işlemci kullanılmış arkadaşlar. Bizim burada kullandığımız işlemci fiyat performans oranından daha düşük olduğu için bu sıcaklık değerleri biraz daha aşağıda olacaktır. Render sistemlerinde arkadaşlar yetmiş üç dereceden sonra artık sorun başlar. Yani yetmiş beş dereceden sonra seksenlere doğru yaklaşıldığında bizim render'da tercih etmediğimiz ısılara yaklaşılıyor arkadaşlar. Ama ASRock firması bu konuda anakart konusunda gerçekten güzel çalışmış. E, soğutma konusunda gerçekten ben inceledim. Hatta sitesinde eğer bu anakartı seçerseniz sitesinde uyumluluk kısmında, RAM listesi kısmında uyumlu RAM'leri seçebilirsiniz. Şimdi burada bizim seçeceğimiz anakartlar M S I Pro ve, e, Gigabyte'in B altı yüz ellisi olabilir. Burada B altı yüz elli serisini tercih ettik. Çünkü B altı yüz elli serisi daha az sorunlu, diğerlerine göre en minimum sorunlu anakart serilerinden bir tanesi arkadaşlar. ASRock modeliyle diğerleri arasında bin üç yüz T L'lik fark var arkadaşlar. Ben, bana sorarsanız hangisini tercih ederseniz diye ben ASRock modelini tercih ederim arkadaşlar. Çünkü bin üç yüz T L verdiğimizde bizim için render'da, render bilgisayarında sıcaklık değerleri çok önemli arkadaşlar, biliyorsunuz. Çünkü, e, bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Render bilgisayarı alırken mutlaka bu işin içinde bu işi bilen kişilerden tavsiye almanız gerekiyor. Biz burada render bilgisayarlarında Sistem bilgisi, sistem önerisi verirken çok fazla işin detayına inerek sizlerin çok fazla kafasını karıştırmak istemiyoruz arkadaşlar. Burada bakın, burada benim verdiğim anakartın sıcaklık değerleri. Ufak bir nüansla olayı anlamanızı sağlamak istiyorum. Çünkü siz dışarıda bir internet sitesi üzerinden sistem toplamaya başladığınızda veya herhangi bir bilgisayar mağazasına gittiğinizde size böyle bir listeyi sunmazlar arkadaşlar. Çünkü render konusu gerçekten apayrı bir dünya. O yüzden render konusunda biz sizlerin yanlış bir seçim yapmanızı istemediğimiz için bu şekilde kanalımızda sistem önerilerine yer veriyoruz. Tabii anakart olayı çok önemli olduğu için böyle ilk başta anakarttan açtım olayı ben. İşlemci kısmında ise arkadaşlar şurada işlemci kısmında A M D Ryzen beş yedi bin altı yüz altı çekirdekli işlemciyi seçiyoruz. Testlerde yedi bin dokuz yüz elli kullanılmıştı. Bu işlemci daha az voltajla çalıştığı için daha güzel bir sıcaklık değeri olacaktır ve bizim için ideal bir sistem olacaktır. Bakın ASRock modeli, e, bu dört bin desek o beş bin üç yüz model, beş bin üç yüz beş bin dört yüz gibi geçiyor arkadaşlar. Yani arada bin dört yüz T L'lik fark var. İster bunu tercih edin, isterseniz ASRock modelini tercih edin ama RAM'ler arkadaşlar, RAM'ler bu anakarta göre, yani bu Gigabyte'in anakartına göre seçildi. RAM'leri eğer siz ASRock modelinden bu modeli seçerseniz, anakart olarak seçerseniz RAM'leri kendi sitesinden bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Orada RAM uyumluluğu diye bir olay var. RAM uyumluluğuna gidip oradaki anakarta uyumlu RAM'i seçmeniz gerekiyor. Diğer anakartımız M S I Mag B beş yüz elli Tomahawk. Yani bu da bir alternatif olarak seçilebilir. B beş yüz ellinin Pro versiyonunun değişik bir anakartı, değişik bir anakart modeli arkadaşlar. RAM'ler bu vermiş olduğumuz anakartlar haricinde, e, sadece gigabit için uyumlu arkadaşlar. RAM'lerin almış olduğunuz anakartın sitesinde uyumluluk kısmında RAM listesi yazıyor arkadaşlar. Mutlaka oraya bakmanız gerekiyor. Ezbere RAM alırsanız, e, problem yaşama olayınız çok fazla. Onu da söylemek isterim. Ekran kartı konusunda ucuz olarak Zotac serileri ucuz arkadaşlar. yedi bin beş yüz civarlarında üç bin altmışlık modeli alabiliyoruz. on iki gigabaytlık ekran kartı yılın başında geçen sene Haziran ayında arkadaşlar bu on altı on yedi civarlarındaydı bu ekran kartı. Biliyorsunuz Bitcoin'in düşmesinden dolayı, Bitcoin'deki işleme ve ekran kartı kullanımının azalmasından dolayı ekran kartı fiyatları düşüş gösterdi. Şu anda yedi bin beş yüz civarlarında arkadaşlar. Biliyorsunuz seçim yaklaşıyor. Dolar artabilir, düşebilir. Yani ekonomi değişir. Ama şu an sistem almak için en iyi dönem. Çünkü, e, dolar artarsa bu yedi bin dört yüz lira rakamları çok zor bulursunuz arkadaşlar. O yüzden sistem almak isteyenlerin ellerini biraz çabuk tutmasını, e, ben tavsiye ederim arkadaşlar. Burada bizim P N Y'nin bir terabaytlık S S D'si var. Fiyat gayet makul. Bakın burada da fiyat analizinde fiyatın düşüşü olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Fiyat daha düşmüş.
Ee, burada yeni bir ana kasamız var arkadaşlar. Bu kasa gerçekten fiyat performans kasası ee, ve güçlü bir kasa arkadaşlar. bin sekiz yüz liraya alacağınız en iyi kasalardan bir tanesi. Bakın burada da bin dokuz yüz liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Şimdi daha önce Noctua'nın D H, D H on beş versiyonunu veriyorduk arkadaşlar soğutma konusunda. Şuradan göstereyim ben size. Noctua N H D on beş versiyonunu veriyorduk. Şimdi bazı yerlerde bin beş yüz lira görünürken bazı yerlerde üç bin lira, bazı yerlerde altı bin lira görünüyor arkadaşlar. Şimdi burada fiyat konusunda bir e, dengesizlik var. Normalde bu soğutucunun bin beş yüz iki bin lira seviyesinde olması gerekiyor. Eğer bulabilirseniz Noctua N H D on beş almanızı öneririm. Ama bulamazsanız Deepcool'un bu A S beş yüz işlemci soğutucusunu almanız gerekiyor. Arkadaşlar render konusunda ısrarla sıvı soğutma soran arkadaşlarımız var. Israrla, ısrarla sıvı soğutma, ısrarla sıvı soğutma. Render işlemlerinde tam yükte sıvı soğutma sizi belli bir süre sonra yarı yolda bırakabilir. Bak bırakır demiyorum arkadaşlar, bırakabilir. Ama hava soğutma böyle değil arkadaşlar. Sıvı soğutmadaki kompresörler, suyun basıncı, suyun soğuması gibi olaylar biraz daha render sistemlerinde farklılık gösteriyor. Biz oyuncu değiliz. Oyun bilgisayarı kullanmıyoruz. Render bilgisayarında bu sistemin, işlemcinin iyi bir soğutmaya ihtiyacı var arkadaşlar. Şu anki hava soğutmalar da sıvı soğutmalar kadar, hatta onlardan daha iyi soğutma performansı veriyor. Özellikle Noctua'nın N H D on beş serisi gerçekten çok çok sağlam bir soğutucu arkadaşlar. Bulabilirseniz bunu tercih etmenizde fayda var. Ee, güç kaynağı konusunda yedi yüz elli veya sekiz yüz elli watt tercih edebilirsiniz ama yedi yüz elli watt konusunda F S P'nin Hydro G Pro serisini ben de kullanıyorum. sekiz yüz elli watt serisini kullanıyorum. Aradaki fark devasa. yedi yüz elliden sekiz yüz elliye birden iki bin lira oynuyor arkadaşlar. yedi yüz elli watt bu vermiş olduğumuz sistemi hayli hayli kaldırır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. E, gayet randımanlı bir şekilde çalışabilirsiniz. Dediğim gibi eğer anakartı değiştirmek isterseniz benim başta vermiş olduğum değerlerde, yani şuradaki sıcaklık değerlerine uyarak ASRock modelini, ASRock modelini almak isterseniz arkadaşlar hemen sitesine gidip, bakın şuradan gidip e, sitesinden mutlaka bakmanız gerekiyor arkadaşlar uyumluluk kısmına. Bakın şurada support kısmına geldiğinizde memory kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Memory kısmında bakın hangi modellerle uyumlu olduğu yazıyor. Bakın hangi firmalarla. Bakın buraya biraz daha aşağı inelim. Bilindik firmalara inelim biraz daha. İniyorum biraz daha. Burada bakın Samsung'un buradaki bakın burada markalar belirli arkadaşlar. Hangi markayı istiyorsanız o markanın Bakın Adata, Corsair, G-Skill, burada Kingston, görüyor musunuz? Burada her bütün markanın ürünleri var. Hangi ürünün istiyorsanız buradaki ürünün kod numarasına göre araştırarak almanız gerekiyor arkadaşlar. RAM konusu önemli. Sen eğer buradaki ASRock modelini seçiyorsan, B altı yüz elli Pro R S'yi seçiyorsan buradan da anakartın RAM uyumluluğu konusunda bu markayı seçmen gerekiyor arkadaşlar. Çok önemli bir konu bu. Fiyat performans olarak ASRock modelini seçerseniz yirmi yedi bin beş yüz liralık bir fiyat listesi var. Bu sistemin tamamı. Bu sistemin tamamını ben YouTube adresimdeki videonun altına vereceğim. Ama Gigabit veya M S I gibi seçilirse bin lira daha düşüyor oluyor arkadaşlar. Ama bin liradan ben kaçmayın derim. Bunları ben ekstra verdim. Bu anakart serilerini ekstra verdik. Ama dediğim gibi bin liradan kaçmayın. Soğutma bizim için çok önemli arkadaşlar. ASRock modeli de gerçekten burada görüldüğü üzere elli sekiz derecede normal oda sıcaklığında, yani yirmi bir derecelik oda sıcaklığında ve standart airflow'da, yani anakart işlemci üzerinden çıkan standart soğutmayla yapılmış bir test bu arkadaşlar. Bizim vermiş olduğumuz soğutmalar da gerçekten iyi soğuttuğu için zaten bu rakamlara çıkmak da biraz zor render'da. O yüzden işi garantiye alıp hem kasa soğutmasını, hem anakart soğutmasını, hem işlemci soğutmasını iyi verdiğimiz için arkadaşlar sorunsuz bir şekilde, çok rahat bir şekilde renderlarınızı alabileceksiniz arkadaşlar. YouTube'daki bu şekilde videoların altına arkadaşlar yorum yazarsanız ve kanalımıza abone olursanız çok memnun oluruz. Bizim sizden istediğimiz sadece yorum ve beğeni arkadaşlar. E, biliyorsunuz derslerimiz geliyor. Ders aralarında bu şekilde sizlerin yanlış seçim yapmanızı engelleyici bu şekilde videolar seçerek doğru yerlere atış yapmanızı sağlamak istiyoruz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz dolar pahalı, e, maddi imkanlar eskisi kadar rahat değil. E, o yüzden doğru seçim yapmak çok önemli arkadaşlar. Şimdi dışarıdan birilerinin duyumlarıyla hareket etmekten ziyade internet sitelerindeki rakamlara, modellere bakarak, uyumluluk listesine bakarak kendi donanımınızı seçebilirsiniz. Ama biz burada sizlere tercih listesi verirken bunların bir araştırmasını yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla teknik terimle sizin e, kafanızı bulandırmaya istemiyorum. Böyle yüzeysel, anlaşılır şekilde, sade bir şekilde anlatarak sizlerin en iyi seçim yapmanızı sağlamak istiyorum arkadaşlar. Diğer derslerimize, diğer videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın arkadaşlar.